Merhaba. Resim yapıyorum Haru ile birlikte. Haru da izliyor beni. Şu anda bir video çekmek istedim. Vlog'a başlayayım dedim. Şu an siyah ve beyaz kullanıyorum. Geçen Kadıköy'den aldım şu iki boyayı. Daha önce bu markayı kullanmamıştım ama belki ben anlamıyorumdur boyadan ama çok fark edemedim. Yani daha önceden kullandığım daha kaliteli bir markadan farkını ayırt edemiyorum. Bugün mezuniyet provası vardı. Mezuniyet provasında nasıl bir şey bekliyordum emin değilim ama pek bir prova olmadı. Sadece ne yapacağımızı anlattılar. Mezuniyet de zaten 2 gün sonra. Prova vardı. Ondan sonra burada yakınlarda Ayşe abla diye bir tane kahvaltıcı var. Oraya gittik. Bu arada şu anda spesifik bir şey yok konuştuğum. Sadece günümü anlatasım geldi ve günümü anlatıyorum. Bir tane şövalye almam gerekiyor. <laughs> Böyle hep kucağımda yapıyorum ya da gitarımın amfisine yaslıyorum tablolarımı. Bu arada biraz daha beyaz sıkayım. Siyah beyazla uğraşmak çok eğlenceli çünkü gri çok geniş bir spektruma yayılıyor. Mesela son resmim de sadece siyah, beyaz ve griden oluşuyordu. Bu tabloda aslında kafamdan uydurduğum bir şeyle başladı ama perspektif eksikliğimden dolayı istediğim gibi gitmedi. O yüzden referansa döndüm. Yani son zamanlarda daha çok aslında direkt aklımdan çiziyordum ama işte yeterli olmadığım zamanlar da oluyor bunun gibi. Yani hem anatomi hem perspektif ikisi birleşince biraz daha zor oluyor tabii haliyle. Hani direkt karşıdan bir yüz çizsem mesela, ki onu yapmıştım daha önce. O çok daha kolay. Onu direkt hiç referans almadan yapmıştım doğaçlama şekilde. O da güzel ama böyle kendi kalıplarımın dışına çıkmaya çalışmak da ayrı güzel. Resimle alakalı bir video yapmıştım zaten. Oradaki anlattığım gibi. Resim yapmak bana çok garip bir huzur veriyor. Hem elin çalışıyor hem gözün çalışıyor. Karşındakine işliyorsun kafanda. Zihnini çok güzel oyalıyor. Benim gibi çok gürültülü bir kafanız varsa güzel bir başa çıkma yöntemi resim çizmek bence. Hem sakinleştiriyor da biraz meditasyon gibi. Bugün hava çok güzel bu arada. Artık bahar geldi gerçekten. Bahar bitti ya, bahar bitti. Hazirandayız. Havalar ısındı, o yüzden baharla karıştırdım. İstanbul'da da bahar o kadar da bahar gibi geçmiyor ama zaten. Yani Mart, Nisan'da da hava bayağı soğuktu bence. Bu evden taşınmayı planlıyorum ama çok da emin değilim. Yani kesin taşınacağım da ne zaman olduğundan emin değilim, öyle söyleyeyim. Kesin neden taşınacağım? Çünkü burası şehir merkezine çok uzak. Ben Özyeğin Üniversitesi'nin yanında yaşıyorum. Okulum burada olduğu için buradaydım bu kadar süre.
Ama artık okulum bitiyor ve biraz daha şehir merkezinde çıkıp dolaşabileceğim, bir şeye ihtiyacım olduğunda çıkıp alabileceğim. Neresi olduğundan emin değilim ama şimdi ne yapacağım da önemli. Belki bir işe gireceğim. Yüksek lisans muhabbeti çıktı. Belki onu yapabilirim. Ama %100 taşınacağım ya. Ben hiç sevmiyorum burayı. Bıktım artık. İstanbul'u dolaşmak istiyorum. Daha gezmem gereken çok fazla yer var. Bu kadar uzakken de 4 sene, 3 sene daha doğrusu. 4 sene üniversite, 3'ü İstanbul'da geçti. Yetmedi bana. Bundan yine bahsetmiştim. Bana 3 yıl yetmedi üniversite hayatımı yaşamak için. 3 yıl burada yetmedi. Belki şehir merkezinde yaşasaydım daha sık bir şekilde üniversite hayatımı yaşayabilirdim. Ki bence fazla bile çıktım burada yaşayan birine rağmen. Çıktım Balta Limanı'ndaki Japon bahçesine de gittim tek başıma. Kafama esince. Çıktım Emirgan'a da gittik arkadaşımla, Kerem'le. Yani bu dediğim yerler şu an yaşadığım yerden bayağı uzak. Ama gene iyi gezdim ya. Bakalım bu yaz nasıl geçecek. Bu yazdan sonra bir şeylerin artık hayatımda oturmuş olmasını istiyorum. Yani nereye taşındığım belli olsun. Ne iş yapacağım artık, yüksek lisans mı, iş mi? O bir belli olsun. Hayatım bir düzene girsin istiyorum. Hep bir bu hafta da geçsin, bu hafta da geçsin kafasındayız ya. Biraz o kafadayım şu anda. Yine şu anda anı yaşamaktan uzaklaşıyorum mesela. Bak konuşuyorum 2 saattir. Bu yine meditasyonla birlikte yapmaya çalıştığım bir şey, anı yaşamak. Şu an biraz fazla gelecekten bahsetmeye başladım. Bir şeyleri planlamam için zamanım var. O zaman planlarım. Günlerim rahat geçiyor şu an. Ufak bir tatil yapıyorum gibi düşünebilirim sanırım. İşte çıkıyoruz bizimkilerle 10.44'le. Geziyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Lan Haru. Onun dışında evde videolar için kurgu yazıyorum. Bir yandan kendi bestelerimi yazmaya çalışıyorum. Ama ben daha önce kendi bestemi yazmadığım için biraz işte bir gidişatı nasıl olmalı, işte genel olarak sistemini bilmiyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum. Kafamda güzel melodiler var. Baterisini de kendim yazacağım. Eğer bir tane single çıkartabilirsem kendime güvenim artacak bu yaz içinde. Hedefim bu yaz içinde. Belki olur, belki olmaz. Kendimi baskılamıyorum. Böyle biraz hayal kuruyorum şu an sadece. Şimdi tabii YKS de bitti. Üniversiteler de bitti. Yani birçoğunuz herhalde tatildedir şu an. Siz de tatiliniz nasıl geçiyor? Ne yapıyorsunuz? Evde misiniz? Dışarıda mısınız? Yazarsınız belki. Sizi uzun süredir, yani bu kanalı izleyen insanları uzun süredir göz ardı ediyor gibi hissediyorum. Bundan dolayı özür dilerim ama biraz kendime zaman ayırmam gerekiyordu. Sizle konuşmayı, canlı yayın açmayı da özledim. Şöyle son bir iki dokunuş yapacağım. Sonra Bırakacağım çünkü şu anda göremiyorum. Bazen bunu da yapmak gerekiyor bence. Yorulunca göremediğinde bırakıp sonra başka bir zaman temiz bir kafayla tekrar devam etmek. Bazen de bir anda bitiyor resim. O da oluyor. Bazen bitiyor, bazen bitmiyor. Ben kaçıyorum. Haru da size selam söylüyor.